Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a kocaman bir alkış alabilir miyiz? Harikasınız. Onların dansını seyretmeye hepimiz hazır mıyız? O zaman
Biz alalım. Ama bu sefer geliyor. Şöyle keselim hızlı şekilde. Gel al bakalım şunu. Koş koş balonu al al. Sık bakalım. Şöyle bir kontrol et bizi. Şöyle bakalım sağ.
İade et dedi. Sonra araştırdık, İsrail malı değilmiş. Sonra yedik.
Nothing feels right when you're with me.
Life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Come on, Barbie, let's go party.
Tamam mı? Haydi bakalım.
Daha hızlı, daha hızlı.
Palyaçolar vardı, uzun bacaklılar vardı, sihirbazlar vardı. Çok güzeldi. Böyle etkinliklerin her zaman yapılmasını çok isterim. Bizi çok mutlu ediyor.
Onların komik bir şey yaptığını, bir tane de uzun bacaklı adam benim benim gözlüğümü almıştı. Evet, eğlenceliydi. Çok eğlendim. Bu etkinliklerin bütün her zaman yapmasını isterim.
Eğlendim. İki kez sahneye çıktım. Çok eğlenceli bir yerdi. Tekrar olmasını isterim. Sahnede ilk önce sihir yaptım. Kitabın içi boştu. Kitabın içini doldurdum. Sonra da e, sonra balon al, aldım. Balon aldım ama balon patladı. Bu kadar eğlendim. Ekrem amcama, Yüzer amcama teşekkür ederim.
Ee, şey, fotoğraf çekildim.
Sonra gösteri yaptılar, onu izledim. Çok güzeldi. Bu kadar eğlendim.